Oğlum bir düşmüş la burada bayağı.
Yanlışlıkla videoyu dur şey videoyu tek, tekrar açayım derken videoyu kapat bitirdim. <laughs> Neyse, yeni bir video daha. <laughs> Üçüncü videomuz oldu bu.
Üçüncü video.
Ee, yanlışlıkla yaptım bu sefer ama. <laughs>
Hadi Meriç. Bir de sen bir canlı yayın Twitch falan hesabı aç. yirmi dört saatlik canlı yayın yapalım.
Yaparız yani dört saat canlı yayın.
Ben yaparız yirmi dört. Manyak mı? Sen yapar mısın?
Yaparım, sizdeyken yaparız.
Değil mi? Saat on ikide başlarız öyle. Yarın on ikide bitiririz.
<laughs> Gece on iki saatlik yayın.
Böyle saat üç adamlar geliyor ağzımıza ve bırakıyor mermileri. Biz söylüyoruz. Adamlar odayı basıyor. İlk şaşırdı.
Evet, yakında bir Twitch'e başlasak işte fena olmaz.
Bir orta. Bir de benim Twitch'ten tanıdıklarım var. Onlar sana yardım eder. Seni gruba alırım.
Çünkü ben Twitch'i hiç bilmiyorum neredeyse.
Var ya
Birkaç tane canlı yayın izledim sadece.
şey, bizim oyun platformu vardı ya bir ara. O kapanmıştı. Yeni kurulmuşlar. Hani bayağı böyle organize. Millet birbirine profil fotoğrafı falan yapıyor. Fırat abiye söylersin o profil fotoğrafı yapar. Şimdi uygulamaları da var ya kolay, ben yapıyordum. Ben bayağı sarmış.
Tamam. Bir bakarım ben de. Bağış ne zaman devrilecek?
Ha burada da full çubuk ağacı var ya.
Harbiden. Ya orman görüntüsünü şu an sadece onlar yapıyor <laughs> baksana.
Ne oğlum elimden aldı adamlar.
Elinde alırım onu.
Abi ondan buna ne? İki tane. Abicim bir de Ro- Royal Pass'in özelliklerine baktım ama görevler aşırı zorlu ya. Adamlar her sezon daha da zorlu şeyler yapıyor.
P U B G'den bahsediyorum.
Önceki sezon nasıldı işte? A R tüfekle beş adam vur. Tabancayla üç adam vur.
İşte Pochinki atla.
Ya ben hiç onlara bakmadım ya. Oyunu uzun bir aradan sonra yeniden başladıktan beri.
Tamam. Şimdi görevlere bakıyorum. Hani şuradan çatıya atladıktan sonra oradaki şu silahı bulup çatıdan başka adamı öldürüyorum. Değişik değişik böyle şekilde şu.
O ne lan? Görev mi o?
Ha ciddi böyle, böyle görevler var.
O Royal Pass görevi.
He.
Vay be.
İşte şuranın şuranın çatısına in. Oradan şu silahı bul. Şuraya çık, oradan adamı vur falan böyle.
Ne abartmışlar ama ya. Ya ben bilmiyorum. Ben hiç bakmadım.
Şey var. Livik'te hafif makineleriyle yirmi düşman öldür. Kolay gibi geliyor ama hiç değil. Ben önce bir kişi öldürdüm. Yani çok basit geldi bana. Yapayım dedim, yapılmaz o be.
Bana da basit geldi.
Ama öyle düşündüğün gibi olmuyor. Hem harita elli iki kişi. Zaten tek kişi girenler oluyor. elli oluyor. Sonra işte hani insanlar insanlar şey değil. Küçük yerler falan atlamıyor. Direkt böyle Milstein, Iceberg. Ben de artık böyle
Yerlerini de ezberlemiş.
yani tek Milstein'de Iceberg'da atlamak oyun boyunca. elli tane maç açtım. İki tane yere.
Yani ben baktım da harita acayip küçük geldi bana ya.
İşte on beş dakika elli kişilik doldu bu.
Yani acayip küçük harita.
Hı. Aslında daha güzel.
Arabaya gerek yok. Yani hızlı maçın klasik versiyonu gibi.
Benden daha çok hoşuma gitti. Zamanı olmayan buna giriyor.
Yani daha güzel. Hem atmosfer falan da hoşuma gitti benim biraz da. Fena değil yani atmosferi. Ama çimenler çok çimen yani çok yeşil.
Çok sulu olmuş.
Ya çok sulu.
Norveç gibi. Hani çimenler Norveç ama oyun Almanya. Almanya'nın köy kesimleri.
Yani çimenler fazla yeşil geldi bana ya. Koyu yeşil böyle. Koyu yeşil de değil böyle başka bir yeşil.
Abi bir tanecik odun lazım hiç toplamam. Dünyayı keşfediyoruz
Boş ver, depo ederiz. Lazım olur sonra.
Abi
Burada var bir sürü kütük.
ben gel anlamda. Ben neden karnından ne oluyor? Elim, elim batıyor bu ne oluyor? Karnım.
Sen de artık şu Zula'yı yükle. Çok eğlenceli oluyor Atakanlarla oynayın.
Ben Atakan, Atakanlarla sadece Atakan'la oynarım ben. Atakan için indireceğim bakalım. Atakan ve Kıvanç için.
Abi Atakan yani oynamayı bilmiyor. Yani gerçekten bilmiyor. Yani gariban.
Aras ben başlayacağım ya, acı bok gibi oynayacağım sana söyleyeyim.
Kıvanç şey
Beni rahat yenebilirsin yani. Birkaç ay içerisinde.
Kıvanç Kıvanç işin böyle hani diyelim destansız bir şey çıkardı, iyi oynadığını zannediyor.
Sen zaten zor yenir mesela.
Yani
Artı, artı altılamışsın çoğu şey zaten.
o benim bütün ana silahlarım artı altılı.
E, hepsi mi? Ha, tamam işte bak. Ya seni yemek zor olacak.
Hani M on, M on, M dört, Scott, M üç, Colt, Glock.
Ya ben zaten ben zaten
Başka ne vardı? Bir silah var mı?
bu kadar. Oyuna başladığımda işte böyle olacak.
Ne yedi tane.
Ben ben bok gibi oynayacağım. Ondan sonra bir düzelmeye başlarım herhalde.
Ben de Kıvanç'ın şeyine çok gıcık oluyorum. O aşırı sık oynadığı için oyundaki yani her gün yani oyuna her gün giriş yapıyor. Bütün sandıkları alıyor böyle. Ben çok yapmıyorum. Hani adam ister istemez her çoğu sandıktan destansı şeyler çıkartıyor böyle M dördün. Sonra Instagram'da paylaşıyor. Yani meydan okuyan falan filan. Okuyorum. Ağzına sıçıyorum gidiyor.
<laughs> Ağzına sıçıyorum gidip. Ya sen, sen ra rahat sıçarsın ya.
Klasikleşti artık.
Ben sana diyeyim. Ya artı altılarım var.
Ha, onun da artık artı altısı var. O artı beş miydi onun M dördü?
Abim be. Benim bir e, Scout'umla M on altı A dördüm artı bir. O kadar.
Kıvanç çok şey ya. İşin deseninde böyle eklentisinde. Hiçbir işe yaramıyor.
Ya havalı gösteriyor sadece.
Ama güçlü oynadığını zannediyor işte.
Prestij. Ha tabii öyle bir şey vardır.
Yani
Çünkü öyle e, tecrübeli gibi oluyorsun da onunla.
böyle korsan set çıkarmıştı bir tane korsan falan. Hemen paylaştı Instagram'da. Var mı kapışmak isteyen, hani kapışırız falan filan. Kapıştık.
O şeyden bahsetmişler.
Ee son.
Şey skinleri kapıştırın.
Ha, değil mi? O skin kapıştırma.
Aras şu kapıyı kapatsana ya.
Sen ne,
Park et.
sen ne yapıyorsun? Bot gibi oynuyor. Ha öyle koyuyorum. Tabii gidiyorum.
Gayet güzel oldu mekan.
Ama ben şeyi çok sevdim ya. Bir gün oynuyorum böyle. Mekon'u daha yeni artı altı yapmışım. Deniyorum. Sandık açtım. Mekon Yıldırım desen çıktı ya. Çok güzel oldu. Oyundaki favori desenim böyle ışıklı sarı mavi böyle.
Ya benim full uyduruk <laughs> şeyler var zaten. Ben zaten çok da oynamadım biliyorsun.
Senin, senin şey vardı değil mi? Sevgililer günü.
Galiba evet.
Kalpli. Vallahi ben benim M dört yüz on altıda kullandığım klasikleşmiş Fenerbahçe var. Çünkü en sevdiğim. Yani takım tuttuğumdan değil, direkt deseni hoşuma gidiyor. Sonra al, şey, oyun şey gelmişti yani altın susturucu altın desen.
Aa, bilmiyorum. <laughs>
Bir tane altın susturucum var. Bir tane altın desenim var. Bir tane gümüş susturucu, iki tane gümüş susturucum var. Bir tane gümüş desenim var.
Oyun Forest'tan çok Zula'ya döndü ama sohbet <laughs> chat'e döndü oyun. <laughs>
Böyle önemli ki bu. Çok sıkıcı geçiyor diye.
Yani evet yani konuşarak.
İşte ben şimdi farklı bir konu açalım. En son mesela Kıvanç ne demişti? Valorant'la C S G O.
Zula'da yenemiyorsun zaten. Onlarla hiç uğraşmasın.
Kıvanç hakikaten Kıvanç'ın tek oynadığı C S G O serisi şey bir altı. C S G O bir altı. Hani C S G O çok değişti ona göre.
C S bir altı oynasın.
Hatta C S bir altıya göre yine iyiydi. Ama
Klasik ya, saygımız var <laughs> oynayanlar.
şimdikiyle arasında gram fark aynı şey yok. Çok değişti. Ben şeyler çok gıcım ya silah. Taradıkça böyle mermiler yukarı gidiyor. Namlu, namlu yere tutuyor, mermiler yukarı gidiyor. Artık sözü dağılacağız abi. Gelin aslında gelme. Bu ışık gölge. Güneşten
Hmm, ne yapabiliriz şimdi? Bir sonraki hedefimiz ne olmalı? Bu oyunda. Tavşan avlayalım hadi.
doğdu. Gün dönmüş amma hızlı gidiyor. Şuna bak.
Harbiden ha. Oha <laughs> gölgeler falan.
Değil mi? Yavaş yavaş böyle.
Durun lan azıcık yavaş.
Ya az daha yavaş yapsalardı keşke. Bugün kaç dakikaya eşit acaba burada?
Çok az ya, on dakika falandır herhalde.
Ha, Minecraft gibi yani hemen oluyor.
Tekrar Şey, Cyberpunk'ın dört saat mi ne olacaktı değil mi?
Evet.
O İnsan oyuna giriyor çıktığında hala gündüz.
Çıktığında gece falan oluyor. Geceyken çıkıyor.
Benim şu an gece gündüz döngüsünden fazla yaşadığım oyun herhalde Assassin's Creed. Çünkü normali iki saat falan diye biliyorum. iki saat sürüyor yani gerçek hayat.
En hızlı herhalde Minecraft falan herhalde.
Böyle. Ama gerçi Minecraft girmiyor ki.
Ee, on dakika mı neydi?
Minecraft'ta gölge var mıydı?
Ne?
Minecraft'ta gölge var mıydı?
Yok. Shader falan indirsen olur.
Dağın arkasında ama dağın önü aydın. Minecraft Physics.
Aras ben Zula indireceğim. İlk ay bok gibi oynayacağım yani. Rahat yenersin beni ilk ay. Alışmam lazım. Hiç alışık olamayacağım.
Bunu ya. Ben sanki biraz canı gitmiş.
O öyle ben yap yaptığımda böyleydi bu. Bu delikli bir şey oldu buna.
Yamuk duruyor. Şunu ha, bıraktın öyle mi yaptın?
E, kendisi böyle yaptı.
Belki gibi yamuk duruyor sen.
Yani yaparken böyle aralıklı yaptı. Ben de anlamadım. Olsun, malzemeden çalmış gibi olduk ama biraz.
Yan duruyor böyle.
Delikli melikli. Bir sıkıntı var bunu yaparken bir şey oldu buna.
Yaktıralım şunu abi. Yaprağım ne kadar? Vay be. Nedense bir Zula oynayasım geldi.
Aras gel uyuyalım bir.
Ateşi boşuna mı yaktım ya?
Boş ver yansın.
Oğlum kaçıncı dakika bu video bitmiyor mu?
Aa, bilmiyorum. Abi, üç tane video oldu böyle.
Ama o üç tane video da o kadar boş yaptık ki yani odun kestik. Seni kazanan.
Aynen bu çok boş geçti bu sefer var ya.
Nasıl üç video?
Hiçbir şey yapmadık neredeyse.
Ama plan yapmadık. Plan yapmadık ki şakaya girdik.
Bir dahakine plan yapalım.
Ne yapayım, böyle aceleye geldi zaten videoda. Ve şu anda zaten hiç de bir şey yapmıyoruz. Baksana bir duvarı yaptık. Tek önemli icraat bu oldu herhalde.
Yani ben bir şey yapasım da gelmiyor.
Ee,
Oyunu elli kere bitirdiğim için
ya ben o kadar bitirmedim de. Şu son bir hileli yapmıştık ya, böyle bir şehir yapmıştık ya.
ben bir kere
Ondan sonra zaten benim de o kadar çok hevesim kaldı söylenemez.
bitirdiğim böyle aynı şeyleri yapmak istiyorum. Ne kuşum böyle yapıyor.
Ama asla P U B G'de sıkmıyor değil mi?
P U B G nasıl oluyor? Bir böyle üç dört saat sonra böyle bunalıma giriyorsun oyuna.
Ay hayat, hayatım bunalıma giriyor üç saat falan oynadınca.
Midem bulanıyor. Ben midem bulanıyor gibi oluyor böyle.
Aynen böyle susuyorum böyle.
Çok çok.
Sus, susuyorum böyle. Su içmek istiyorum. İçiyorum hala da susuzluğum giriyor. Böyle değişik bir durum var. Başım böyle şey oluyor. Öyle bunu bunalıyorsun yani, böyle sıkılıyorsun.
Ben şey çok seviyorum. Sabah bisiklet sürmeyi böyle. Bir de şey bizim evin pencereleri muhteşem ayarlandığı için böyle güneş vuruyor. Böyle sarı sarı böyle iğrenç bir renk oluyor. Bir de o sıcağı böyle rengi bayıyor insan.
Ha, bir de Miramar oynayacağım.
Bir de,
Miramar'da şey kıyafet olarak mont giyeceğim bir de. Öyle oynayacağım.
bir de güneş vuruyor tam bizim eve böyle. Böyle sarı sarı böyle bunaltıyor beni yani.
O çok iğrenç ya. Ben sevmem.
Akşam ben yarım saat
Ha, her neyse. Kapatalım bence videoyu bu kadar.
e,
üç üç bölüm boş yaptık. <laughs> Ne yaptık? Evet, bu üç bölüm boyunca ben buraya bir şey yaptım. Meşale koydum böyle. Yandıran bir tane köpek balığı kafası, kılıç. Ama bir de bu duvar. Başka bir şey yok. Bu kadar icat. Bir de kaplumbağalar var. Tüm icraatımız bu. Neyse şu kay kaydedeyim şunu da oyunda.
G T A falan daha eğlenceli yaşar ya.
Ya boş, fazla boş yaptık. Her neyse. Görüşürüz arkadaşlar.
Abi.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.